Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, 17 Ağustos'ta koronavirüs nedeniyle tedaviye alındı. Sağlık durumu ağırlaşınca 7 Eylül'de alındığı yoğun bakımda 64 gün kalan Başkan Böcek, 9 Kasım'da normal servise çıkarıldı.
Bugünlere kadar her konuda destek olan kardeşlerim var, sağlık çalışanlarımız var.
Başkan Böcek, 108 günün sonunda Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nden taburcu oldu.
Bugün de kardeşim Gül
Başkan Böcek, tedavi sürecinde her zaman yanında olan hemşiresi Gülşah Elibol ve nişanlısı Abdullah Orkun Gürher çiftinin nikahını kıydı. Büyükşehir Belediyesi nikah salonunda gerçekleştirilen törende duygusal anlar yaşandı.
Böylesi özel ve güzel bir gün. Benim için tabii ki çok özel bir gün. Pandemi süreciyle 108 gün hastane yatışımız, o süreçte bizimle ilgilenen hemşiremiz, canımız kardeşimiz Gülşah Hanım'ın nikah akdinde beraberiz. Ve bugüne kadar nikahlara benim çok kıymetli arkadaşlarım benim adına çıktılar, nikah akdi gerçekleştirdiler. Bugün ilk nikahımızı kıymetli kardeşimle, sevgili matematik öğretmenimizle <laughs> akdi birleştireceğiz inşallah sizlerin şahitliğinde.
Başkan Böcek'in matematik öğretmeni damat Abdullah Orkun Güher'e matematik sorusu yöneltmesi salonu kahkahaya boğdu.
Vallahi maşallah, çok güzel. 2 8 1 9 3 21 30. Tekrarı yoktu. Tekrarını Gülşah Hanım söyleyecek sonra size.
Evlenme cüzdanını geline teslim eden Başkan Böcek, genç çifte mutluluklar diledi.
Yine de şimdi nikah telaşı, yolculuktan dolayı matematik öğretmenimize... Şimdi evlenme cüzdanını tabii ki sağlık sürecimde bana kardeşlik yapan kardeşime vereceğim. İyi günde kötü günde birbirinizi yalnız bırakmamanızı, hep özel güzel günlerde, hayırlı günlerde bir ömür boyu beraber olmanız dileğiyle. Allah mesut etsin, hayırlı olsun. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Antalya'mız dışından gelen misafirlerimize de tekrar hoş geldiniz diyorum.
Başkan Böcek nikah töreni sonrası gazetecilere de açıklama yaptı.
Birlikte alın. Ölüm döşeğinde o odamda söz vermiştim. Onu gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Hayırlı olsun, Allah mesut etsin.